Selamün aleyküm arkadaşlar. Akşamüstü oldu bugün de. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine İğnemin Eserleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni seneye yeni bismillah. Bir tane örnek yapacağım arkadaşlar inşallah. Hep beraber yapalım. Yazmam böyle arkadaşlar. Çok şeyli, çiçekli. Ortasında böyle yuvarlak gülleri var. Puanları böyle. Allah kısmet ederse bütün bunları
Arife, çay demleyeceğim mi?
hı, çok güzel oluyor. Şeyi Fırat'mış yazma. Fırat yazması. Şimdi başlayalım. Bir tane yapacağım arkadaşlar. Bunları yaptım ama içlerine daha şey etmedim. Doldurmadım, böyle zürafalarını yapmadım. Zürafalarını yapınca en güzel şekilde olacak oyalarımız. Şimdi buradan başlayalım. Kaç tane yapmışım yaprak? Şey 1 1 2 3 4 5 6 7 tane. 7 tane zürafa yaptık arkadaşlar. 7 zürafayı yaptıktan sonra bunun içindeki renkten yapıyorum şimdi bir tane. Şu rengini yapıyorum arkadaşlarım. Şunu. Bak aynısı olduğu için ondan yapıyorum birisini. Şimdi başlayalım. Hadi hep beraber yapalım. Nasılsınız arkadaşlar? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi? İyi misiniz? Bir de sarayım, bağlayamadım, görüyor musunuz? Allah. Senemiz geride kaldı. İyisiyle, kötüsüyle en güzel şekilde şekillensin şimdi inşallah. Arkadaşlar. En kötü günümüz böyle güzel olsun. Bir de bağlayabilirsem çok güzel olacak değil mi arkadaşlar? Acemi tosun olduk. Allah Allah. En iyisi böyle üstüne koyayım, öbür türlü olmaz. Rabbi yesir ve la tu'sir Rabbi. Hayır. Hepimize hayırlı uğurlu olsun bu senemiz. Sağlık, sıhhat, huzur, bereket beraberinde olsun inşallah. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, güzel kardeşlerim, ablalarım, annelerim, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum hepinizi birden. İşlerimizi güzellikle yapmayı nasip etsin Rabbim. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın Allah'ım inşallah.
Böyle bir sırasını geçelim bir. Kapı çalıyor.
Vurmayı kaynasın da yapacağız çay.
Şimdi şöyle buradan geri geleceğim. Böyle bir de oynamasa. Zürafalarımızı küçük çekersek güzel oluyor. Arkadaşlar. Şunun içine alayım da ondan sonra keseyim arkadaşlar. Daha rahat olacak çünkü. Heh. Öyle. Elimizin altında sallanıp durmasın, hem de kesince de şey yapmasın. Çıkıp mıkma derdimiz olmasın en güzel şekilde. Ay, iğnelerim takılıyor. Şu kuşun içine koyuyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bunun ilk şeyini yaptık. Zürafasını yaptık böyle. Şeyini doldurduk yani. Şuradan geliyoruz. 7 taneye azaltmaya başlıyoruz. Böyle birer tane birer tane bitecek. Bir tane kalana kadar yapalım arkadaşlar inşallah. Bundan bir tane yaparsam yeterli olur. Çünkü saatim kısıtlı. Arkadaşlar abonenize olun. Abone olmak bedava. Para alınmıyor çünkü. Şeyine yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yazın. Olur ya, bilemediğimiz, yapamadığımız bir yerler, eksiklerimiz varsa söyleyin.
Ne kadar da yapmış olsak da illa bir yerden bir yere acemiliğimiz olabilir, bir gözümüzden kaçmış olabilir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Göndermeden geçeceğim böyle arkadaşlar. Böyle ilk defa yapacağım böyle. İkinci kez yapıyorum böyle. İkinci sıramıza dönüyoruz. Bu arada gelinimden de Allah bin kere razı olsun, Nermin kızımdan. İnan ki hiçbir şey yapamıyordum. Çekiyordum, tencereye koyuyordum, onu koyuyordum. Fanus koyuyordum. Ondan sonra onlarla uğraşıyordum ki güzel çekim yapacağım diye. Allah muradını versin. Tüm güzellikleri nasip etsin Rabbim inşallah. Onun için Allah herkese iyilik versin. Şimdi buradan yine daraltacağız. Şimdi birer tane koyacağız. Arkadaşlar ben internete devamlı giriyorum. Oradan da beğenilerinizi yapın. Yanıma gelin, sohbet edelim inşallah. YouTube kanalımı da izlemeyi unutmayın. Tatlı ellerinizden, güzel gözlerinizin nurundan, ellerinizden öper. Bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Düz geldik. Şimdi tamamen şey yapacağız. Şöyle birer tane kalana kadar, bir bir kalana kadar gideceğiz. Lamba yaksam mıydı? Allah'ım birbirine arkadaşlar birbirimize destek verelim. Birbirimizi görelim. Böyle.
Birbirimize destek verirsek güzel olur. Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. 2 tane var. İsteğiniz varsa şey yapın arkadaşlar. Yaptıracak olan varsa yapmayı nasılız? Yani talibiz yapmaya. Böyle arkadaşlar bir bademimiz oldu. Ben bunun şimdi üstüne bir tane pırpır yapacağım. Daha güzel olacak. Bir de bu kenarlarındakine koysam size ama koymayacağım. 3 tane koyarsak güzel olur. Arkadaşlar ben şu lambayı bir yakayım. Gireyim. Ben de 2 tane yaparım. Sen durmadan porsuyorsun. Madem öyle. Bir saniye arkadaşlar, lambayı yakayım geleyim.
Arkadaşlar ben yazmayı bu oyadan yaptım. Bundan yaptım. Böyle bir tane yaptım. Bir tane de şundan yapacağım inşallah. Allah kısmet eder de ölmezsem. Arkadaşlar yazmanın üstünde de dursun. Bak böyle çok güzel oluyor. Şu bir tane morundan yapacağım. Böyle badem. Bir morundan yaparım. Pembesinden yaptım. Böyle tatlı pembe. Şeker pembesi. Morundan yaparım. Bir de şeyden yaparım. Hardal sarısından. Böyle gider. Arası da çok güzel oldu. Beğenilerinize sundum arkadaşlar. İşte 250'den aşağı yapılmaz bu oya. Araları da çok sık. Ve de bademlerini de sık koydum. Sık olduğu için 250'den aşağı verilmez arkadaşlar. Yazması da Fırat yazma. Güzel. Yüzlük mü 90'lık mı bilmiyorum. Onun poşetini kaybetmiştim. Arkadaşlar beğenilerinize sundum. İnşallah beğenirseniz yorumlarınızı yazarsınız. Desteğinizi verirseniz bana da inşallah. Arkadaşlar çok ihtiyacım var gerçekten. İhtiyacım olduğu için mecbur yapmak zorundayız. Hepimiz de beraber birbirimize destek vererek, yükselterek oyalarımızı, abone olmanızı, abone olmak bedava arkadaşlar, parasıyla değil. Abone olup da zil işaretine de basarsanız tüm yaptığım ve videolardan haberdar olursunuz. Güzel ellerinizi, parmaklarınızı esirgemeyin. Şimdilik haydi hepinize Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Ben de alayım reklam şey, hepinize katılayım inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepimizin hayırlı akşamlar.